Afyon bölgesinden Engin Atmaca yönetecek. Berkay Deniz, Hakan Tunç yardımcıları olacak. Özeli göreceğiz ileri üçlüde. Daha doğrusu kanatlarda Halil Bora ve Erdal Kaya. Erdal Kaya da haftalar sonra taraftarın önünde bugün takımın önemli kozlarından biri olacak ve Kerem Yaşa takımın en golcü oyuncusu değerli futbol severler. Konuk ekip Pazarspor'a da baktığımızda Salih Şenbaş restorasyon süreci tamamlandı ve maç başladı. İkinci ve üçüncü ligde yıllardır mücadele eden bir ekip, Rize ekibi, Karadeniz ekibi. Tehlike var, ceza sahasına vurdurmamak lazım. İkinci pozisyon kaleci Mertcan. Evet, bağlı topu aldı önüne Çağlar. Çağlar önünde boşluk var, Çağlar. Yerden paralel pas güzel, hakemin bayrağı havada. Tartışmalı bir baktı. Doğanay Kılıç. Kerem Yaşa'ya doğru. Erdal topu önüne almak istedi Erdal. İkinci hamlesi Erdal'ın. Emre Akgün oraya gitti. Erdal yerde. Oyun devam ediyor. Faul beklentisi var Mustafa Kemal Paşa Spor'umuzda, hakem Engin Atmaca devam kararı verdi. Yusuf ileride. Şimdi Hacı Şükrü Çiçek ve Talha. Talha gel topu aldı. İkinci müdahale başarılı değil. Sol tarafa doğru uzun bir top. Sekti. Yavuz. Ceza sahasına girme hazırına. Yavuz'un yerden vuruşu, seken top dışarıda. Göktuğ paslaşarak kullandı. İçeriye doğru orta. Arka direğe doğru gelen top. Çağlar savunmasına yardımcı. Hacı Şükrü Çiçek. O yaptı ortasını içeriye doğru. Mertcan çıktı kalesinden ve topu aldı. Geriye Emre Akgün. O da atağa katılıyor Pazarspor'da. Sağ tarafta Mustafa Meral. Mustafa Meral orta sahaya döndü. Esat savunmanın gerisinde Aras. Pası yerden. Orta içeri doğru bir vuruş, top dışarı gitti. Düdük geldi. Doğanay kullandı. Kafa vuruşu gelir Ahmet'ten. Savunmadan, kafalardan seken top. Diğer maçlarda 0-0'lık eşitlik devam ediyor. Çağlar Özel bıraktı. Doğanay önü boş. Doğanay gitmek istiyor. Göktuğ arkasında. Doğanay kaleyi de gördü. Yerden vurdu. Kaleci Salih. Doğanay kullandı serbest vuruşu. Arkaya seker mi, sekmedi. Kerem'den önce savunma. Sporlu oyuncu var. İşaret geldi. Serbest vuruş kullanıldı. Kafayla karşılıyoruz Mehmet Bağlı. Abdülkadir'in baskısı var. Furkan atağa katıldı Pazarspor'da. Orta içeriye doğru Mehmet Mertcan çıktı kalesinden. Mehmet Bağlı savunmadan sekti.
Erdal şimdi sol tarafta topu sürüklüyor. Erdal ceza sahasına girdi Erdal. Pası yerden Çağlar'a bulmadı. Müdahale düzeltiyorum Halil. Halil'in yerine müdahalesi şimdi Çağlar'ı düşündü. İyi pas. Çağlar hareketlendi. Offside yok. Çağlar ceza sahasına girdi. Erdal yakın. Çağlar ceza sahasında. Çağlar çekti içeriye doğru savunma. Son anda müdahale. Kritik müdahale. Ama atak devam edecek. Doğanay topa yakında. Talha Çat. Şimdi Halil Bora pas yerden. Şimdi iyi noktaya doğru Çağlar hareketlendi. Offside yok. Çağlar ceza sahasına girdi. Karşı karşıya pozisyon. Çekti sağına. Vurdu ama iyi değil. İyi vuramadı. Ordu Spor deplasmanında 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor. Şimdi pas iyi noktaya ama Kalkan Bayrak Erdal Kaya için. Düdük geldi Göktuğ. Ceza sahasına doğru kafadan seken top. Mustafa. Erhan çizgide hareketli Erhan Şengül. Pası içeri doğru bir vuruş, top az farklı dışarı gidiyor. Düdük geldi ve ikinci yarı başladı. Mustafa Kemal Paşa Spor'umuza bir kez daha başarı dileklerimizi iletiyoruz. İkinci yarıda Mehmet Bağlı. Topu önüne iyi aldı Mehmet Bağlı. Ceza sahasına doğru. Seker mi? Bir kafa Kerem'den, kaleci Salih. Önce yerinde müdahale. Ahmet'ten bir anlaşmazlık ve top kaybı Hacı Şükrü Çiçek. Ahmet Kayhan topa yakın, kayarak müdahale yerinde ve alkış alıyor tribünlerden Ahmet Kayhan'ın bu mücadelesi. Mustafa kullandı taç atışını. Göktuğ sağ çizgide hareketliydi. Ceza sahasına baktı, yaptı ortasını Mustafa, sola doğru gelen top kaleci Mertcan. Gönderilen top Mustafa ayak koydu. Kerem'de kalır mı? Kerem. Döndü Kerem, pası güzel. Erdal ceza sahasında Erdal. Topu çekti sağına, ikincisi, üçüncüsü derken bu kez rakibinden geçiremedi Erdal Kaya. Pazarspor'da Hacı Şükrü Çiçek 7 numaralı formasıyla oyundan çıkan Erhan Şengül bir harekete topu önüne aldı ve önünde boşluk vardı. Neyse ki araya girdik. Tekrar Erhan. Göktuğ kaleyi düşünüyor. Göktuğ uzaktan vuruyor, topu ağlara gönderiyor. Göktuğ Yılmaz 65. dakikada topu ağlara gönderiyor. Göktuğ Yılmaz, beklenmedik bir anda gelen Pazarspor Kulübü kalemize de şok etkisi yaratıyor. Evet, düdükle oyun santrada top yeniden başladı. Kadir Dursun hareketlendi. Ceza sahasına doğru yakın. Abdülkadir döndü geriye. Erdal ortası içeri doğru ikili mücadele. Kerem yerde. 77 numaralı formasıyla Serhat Yiğitan Şengil oyuna dahil oluyor.
1923 Mustafa Kemal Spor'umuzda oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 6 numara formasıyla Mehmet Bağlı.
İşaret geldi. Serbest vuruşu kullandık. Mehmet kafayı vurmak istedi. Top sekmedi. Bu arada bir faul Talha Çat'a. Talha Çat yerde kalan isimdi. Vuruşla takımımıza golü kazandırmıştı. Furkan geldi. Furkan'ın vuruşu kaleci son anda. Riske girmedi ve topu dışarıya tokatladı.
Talha Çat. Talha Çat yerde kaldı. Şimdi sağ kanattan bir serbest vuruş kazandı takımımız. Mustafa Kemal Paşa Spor'umuz yine son bölümlerde ataklarını sıklaştırdı. Beraberlik golü için karşı kaleye yükleniyor. Doğanay bir kez daha topun başındaki isim, yine tekli baraj Pazarspor savunmasında. Doğanay kullandı ceza sahasına doğru, savunma kafayla karşıladı. Talha. Furkan Özdemir. Orta içeriye doğru kafa vuruşu gelir mi kaleci Salih? Serhat Yiğitan Şengil ikinci yarıda oyuna dahil olmuştu. Yılmaz'ın yerini bulmasını istedi. Doğanay kullandı. Savunma bir kez daha kafayla karşıladı. Furkan çıkardı geriye. Şimdi Doğanay içeriye doğru ama istediği gibi değil. Kullandı. Kale vuruşunu, top sol tarafa geldi. Yavuz Alemdar döndü geriye. Erhan Şengül baskı Doğanay'dan sonuç verdi. Erhan Şengül'ün faulü, hakem sarı kartı çıkardı. Pası içeriye doğru Kerem, tekrar Halil Bora bıraktı geriye Erdal. Erdal Kaya uzak noktada Serhat Yiğitan Şengül top bekliyor. Erdal topu taşıdı. Kaleyi de gördü ama vuruşu istediği gibi değil. Kadir Dursun için kalkıyor. Abdülkadir Dursun da oyundan çıkan isim Mustafa Kemal Paşa Spor'umuzda Muhammed Emin Bektaş 14 numaralı formasıyla oyuna dahil oluyor.
1923 Mustafa Kemal Paşa oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 22 numara
Göktuğ Yılmaz oyundan çıkıyor Pazarspor'da.
Yılmaz giren oyuncu 18 numara formasıyla Ali Alperen Çelik.
Şengül'ün müdahalesi var. Pası yerden Emirhan Atilla hareketlendi. Ahmet Kayhan topa yakın, kayarak müdahale Ahmet Kayhan'dan ve top dışarı çıkıyor. Taç Pazarspor'un uzak noktada taç kullanacak Pazarspor. Ceza sahası içerisinde 4 oyuncumuz hareketli. Orta içeri doğru Ahmet Kayhan'dan istediği gibi değil, savunma araya girdi Aydın Aras. Güzel paslaşarak kullandı köşe vuruşunu Furkan ve Doğanay. Doğanay ceza sahasına Doğanay. Doğanay pas düşüncesi Soğukan. Talha yerden Kerem bıraktı dışarıya. Şimdi Halil ceza sahasına doğru düşündü ama top geçmedi.
Talha. Tüm hatlarıyla yükleniyor takımımız karşı kaleye. Kaleci Salih çıktı kalesinden ve topu kontrol etti. Kaleci Mertcan Babat topun geldiği noktada hemen bıraktı Halil Bora. Doğanay topu kurtardı rakibinden. Şimdi ceza sahasına doğru ama yine etkili değil. Son düdük geliyor mücadelede. Kazanan Pazarspor oluyor. 65. dakikada Göktuğ Yılmaz'ın attığı golle Pazarspor 14. haftada sahadan 3 puanla ayrılan taraf oluyor. Takımımız 2024 yılında ve ilk yarıda son iç saha maçını oynadı sahasında. Önümüzdeki hafta Aliağa Futbol deplasmanında ilk yarıyı kapatacak ve 14. hafta sonunda 16 puanda kalıyor Mustafa Kemal Paşa Spor'umuz. Pazarspor'da puanını 22'ye çıkarıyor.